Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Ardından da aklımızdaki kişinin düşüncelerine, duygularına, olası geleceğe bakalım istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, değerli olan sizsiniz, önemli olan sizsiniz. Lütfen siz kendinizden ödün vermeyin. Lütfen hayatı ıskalamayın. Ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Hayat dilerim hepinizin karşısına birçok güzellik çıkartır. Gerçek sevgiyi çıkartır, gerçek aşkı çıkartır. Gerçek değer görebileceğiniz insanlar hayatınızda yer alır. Çünkü hepiniz bunu hak ediyorsunuz. Şimdi gelelim Katina'ya. Bakalım Katina bize nasıl yol gösterecek. Evet arkadaşlar, ilk kart ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartımız. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımız da ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlişki durum kartıyla başlıyoruz. Attart. İlahi yardım alacaksın. Beklediğin geri dönecek. Hak ettiğin mutluluğa kavuşacaksın. Mutluluğu o kadar çok beklemiş ki her iki tarafta artık o mutluluğa kavuşma vakti. Güzel bir ilişki içerisindesiniz arkadaşlar. Değerli. Bakalım eril tarafta ne var?
Şimdi eril tarafın sorunları var arkadaşlar. Üçüncü kişiler çok fazla müdahil oluyor. Özellikle de erile zarar vermek istediklerini söyleyebilirim. Eril'in bir çocuğu olabilir ve çocuğu konusunda çok hassas davranıyor olabilir. Bu yüzden de biraz denge kurmakta zorlanıyor. Ama çabalayacak. Mesafe olarak biraz mesafe var sanki. Ama ilişkideki sorunlar çözümlenecek çünkü maddi sorunlar da çözülüyor. Eril çabalamaya da devam ediyor bu arada. <coughs> Yıldızlar. Şans bu ilişkiden yana olacak. Her geçen gün aşk daha da parlayacak. Gözler kamaşacak bu ilişkinin güzelliğinden. Eril'in şu an hissettiği de bu zaten. Ve Eril'in planı da tam da İsfahan'ın söylediği gibi. Ruh eşinle zafere yakınsın. Ancak rehavete kapılıp aynı hatalara düşme. Artık tutumunu değiştirme vaktin geldi. Eril'in biraz tutumunu değiştirmesi lazım. O dengeyi sağlaması lazım ki ruh eşiyle, dişille zafere gitsin. Çünkü zafer çok yakın. Bakalım dişilde neler var? Dişili yaşadıklarından ötürü aslında biraz da şüpheci yaklaşıyor. Ama şifalanacak. Ağaç kartı diyor ki şifalanacak ve kökleneceksiniz. Bu ilişkiyi hiçbir güç yıkamayacak. Yani burada erilde ne kadar çok sorun olursa olsun, ne kadar çok valide olursa olsun ki ben bu valideyi Attart'la kapatmak istiyorum. Attart'ı üste bırakmak istiyorum. Attart her şeyi güzelleştiren, her şeyi bütünleştiren en değerli şans kartıdır. Bu yüzden de Attart üste kalsın ve bu ilişkiyi hak ettiği mutluluğa da kavuştursun. Dişile geçtik. Dişilde ağaç var, derviş var, gamhat var. Gamhat şüpheciliği anlatır. Eril dişilden yaşça küçük olabilir arkadaşlar. Bu yüzden de dişilin şüpheleri olabilir. Acaba beni aldatır mı? Acaba beni terk eder mi? Hep acabalar. Ama dişiller korkmasın. Tekrar söylüyorum. Ağaç diyor ki şifalanacak ve kökleneceksiniz. Bu ilişkiyi hiçbir güç yıkmayacak. Sadece şu an sabırlı olmanız gereken dönemler var. İlişki biraz beklemede kalmak zorunda. Ama maneviyatla ve inançla dualarınız kabul görecek diyor. Bulutlar kartı da zaten ilişkiyi netleştirebileceğimizi söylüyor. Belirsizlikler ortadan kalkacak, bulutlar dağılacak ve ilişki aydınlığa kavuşacak. Hesse kartı.
Dersini aldı ve pişmanlıkla kapına gelecek. Sevgisinden şüphe etme. Gerçek bir aşkla sana bağlı. Dişiler biraz kırılmış olabilirler ama merak etmesinler. Çünkü söylediğiniz bir söz, takındığınız bir tutum erilin kendine gelmesini sağlamış. Çünkü gerçek bir sevgiyle size bağlı. Ben bulutlarla alt kartı şöyle koymak istiyorum ki hem bu belirsizlikler dağılsın, aydınlığa kavuşsun, hem de hak ettiğiniz mutluluğa ulaşın. Peki olası gelecek kartımız, yani ilişkinin akıbetini belirleyen kart ne diyor? Sunit. O sana sadık bir aşık. Senin söylediklerine hemen inanacak kadar da temiz kalpli. Onu kandırma. Burada dişillere uyarı vermek istiyorum. Sakinliğinizi koruyun. Paniğe kapılmayın. Çünkü size gerçek bir aşkla, tertemiz duygularla bağlı bir eril var. Lütfen siz de kalbinizi temiz tutun, olur mu? Bakın dişiller, erilin yönü size doğru. Onu kaybetmeyeceksiniz. Gelelim aklınızdaki kişinin enerjilerine. Bakalım onlar neler söylüyor. Aklınızdaki insanın şu an içinde bulunduğu ruh hali ne? Aklınızdaki insan depresyonda arkadaşlar. Mutlu olmak istiyor, eğlenmek istiyor ama ne yapacağını bilemiyor. Sürekli bir uyku hali. Peki neden öyle?
Önünü göremediği için artık aydınlanmak istediğini görüyorum. Belirsizliklerden kurtulmak istediğini görüyorum. Sürekli düşünceler içerisinde bir dönüşüm geçirecek ve tamamen aydınlığa kavuşacak. Peki, aklınızdaki insanın size doğru genel modu ne? Aklınızdaki insan sizinle kendi değerini keşfetmiş, artık bir uyanışa geçmiş, bir şeylerin farkında. Kendindeki potansiyeli görüyor. Limitsiz bir potansiyele sahip olduğunu biliyor. Peki neymiş onlar? Kendisinin çalışkanlığı, her şeyi yapabilecek kabiliyette olmasını biliyor. Kendisini kanıtlayabilecek kadar becerikli olduğunu da biliyor. Size hak ettiğiniz değeri, hak ettiğiniz hayatı sunacak kadar da çalışkan olduğunun farkında. Bu potansiyellerinin kendisine var olduğunu zaten biliyor. Bir şeylere başlamak için önce değer görmesi gerektiğini biliyor. Artık uğradığı haksızlıkların hepsinin farkında. Geçmişte çok fazla haksızlığa uğramış. Artık haksızlığa uğramak istemediğini söylüyor kartlar bana. Artık daha dikkatli olmak istediğini söylüyor. Eğer sizi ağırdan alıyorsa bu size değer vermediğinden değil. Tam aksine kendisini kanıtlama çabasında ve geçmişi sildiğini gösterme gayretinde. Zaten bir karar aşamasında. Bunda olası gelecekte nasıl sonuçlanacak orada görürüz.
Ben şey de hissettim, size haksızlık ettiğini de biliyor. Peki ne düşünüyor? Sizinle ciddi bir beraberlik düşünüyor. Çünkü aranızdaki telepatik bağ çok güçlü. Özgür iradesiyle kendini tamamladıktan, o dönüşümünü gerçekleştirdikten sonra harekete geçme enerjisi var. Devam ediyorum düşünceleriyle. Aklınızdaki insan için ne ifade ediyorsunuz? Kararlılıkla o ileriye doğru adımlar atmayı düşünüyor zaten. Siz onun için vazgeçilmez bir insanı temsil ediyorsunuz. Artık aranızdaki o telepatik bağın kesinlikle farkında ve bunun için mücadele etmek istiyor. Sadece kendisini tamamladıktan, kendisini bütünleştirdikten sonra o adımları atabilecek. Şu an bir takım maddi ve ailesel sorunlar var. Çevresel faktörler söz konusu. Peki, kalbe geçelim. <coughs> Aklınızdaki insan ne hissediyor?
Arkadaşlar, bahar aylarında bir evlenme teklifini bekleyin derim ben. Aklınızdaki insanın içinde aşk ateşi yanıyor, ruhunda aşk ateşi yanıyor. Sizin aşkınızdan ilham alıyor ve sizinle gerçekten evlenmek isteyen, yuva kurmak isteyen ve bunun için baharı bekleyen bir insan var benim karşımda. Mart ayında bu evlilik teklifi gelebilir arkadaşlar ve bahar aylarında daha çok çabalayacak, daha bir ileriye doğru gitmek isteyecek. Şu an kendisine acıyor. Kendisine acımasındaki etkenlerden bir tanesi de ya size yeterli gelemezse, ya sizi mutlu edemezse. Devam ediyorum. Aklınızdaki insan sizi gerçekten seviyor mu ki zaten bu kadar güzel kartlara sevmiyor demek imkansız olur. Sevmez olur mu hiç? Dante gibi ölümsüz bir aşkla seviyor üstelik. Ancak para sıkıntıları, o yoksulluk, yoksunluk duygusu, sırtındaki yükler, sorumluluklar onu hep ezmiş. Bu yüzden de aklınızdaki sevdiğiniz, beraber olduğunuz insanın üzerine gitmeyin derim ben. Gerçekten akışta kalın, sevgisini sorgulamayın. Katina'dan bu yana ben hiçbir eksiklik görmedim sevgilerde. Ve hep güzel şeylere delalet ediyor. Duygu durumuna geçelim. Bakalım duygu durumunda neler var?
Aklınızdaki insana karşı ya siz dürüst olmamışsınız ya da size karşı ufak tefek yalan söylemiş olabilir ama bu konuda zaten bir huzursuzluk söz konusu her iki tarafta da, hem sizde hem onda. Kadersel bir döngü yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ama dilekleriniz gerçek olacak. Aklınızdaki insanın da isteği bu, arzu ettiği bu ki Yıldızlar kartı Katina'da da çıkmıştı. Birbirinizi affetmeyi öğrenin. Yapılan hataları görmezden gelin demiyorum ama karşı tarafın tutumunu değiştirdiğini, değiştireceğini, kendisine affettirmek için çaba sarf edeceğini bilin. Çaba sarf edecek, fedakarlık yapacak. Ama bunun karşılığında da biraz böyle sanki çok fazla kendinden ödün verecek. Halbuki güçlenmesi lazım. Hem manevi hem fiziksel olarak korkularını yenmesi lazım. Aklınızdaki insanın hayatında çok fazla hayal kırıklıkları olmuş. Bu yüzden de dengeyi kurmakta zorlanıyor. Bu yüzden de şu an içinde bulunduğu bu güzel ilişkide kendisi korkularla çevrelenmiş. Belki size korkularından bile bahsetmiyordur. Bu yüzden de siz kendinizi çıkmazda hissediyorsunuzdur. Gelelim karanlıklara. Bakalım gölgeler neler söyleyecek? Neler olup bitiyor? Karanlığında neler var?
Kendisini küçümsüyor arkadaşlar. Aslında hayatla bağını kopartmış ama dimdik durmaya çalışıyor ve içinde çok büyük bir acı var. Bu acıyı görmenizi sanki istemiyor. Normalde ben bu karta baktığım zaman manipülatif bir kart olarak değerlendiririm. Kendisini acındıran bir kart olarak değerlendiririm ama burada öyle bir şey almadım. Burada acısını görmenizi istemeyen bir insan var. Kendisini küçümseyen ama bunda bile dimdik durmaya çalışan, her zorluğa ben göğüs gererim havasında olan birisi var. Halbuki çok yorgun. Şu sıralar modu çok düşük. Çok yorgun, kendisini kapatmış. Ne yapacağını bilmiyor. O kadar ağır ilerliyor ki sürekli çıkmazlarda ve aklı ona çok oyunlar oynuyor. Yapamazsın, edemezsin çünkü özgüveni yok. Peki bütün bunları aşacak mı? Olası gelecek neleri vaat ediyor? Bu ilişki ne yöne doğru evriliyor?
Nisan-Mayıs aylarında bir birleşme ama ileriye yönelik bir birleşme söz konusu arkadaşlar. Söz olabilir, nişan olabilir, aileler tanışabilir. Ama şu an için çok durağan ve biraz sıkıntılı bir dönemde. Aklınızdaki insan bir yıkım yaşıyor ve bazı şeyleri görmezden gelmiş. Görmezden geldiği için artık yönünü bulamıyor, ruhunu keşfetmek zorunda. Olayların nedenini bulması için biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Para beşlisi zaten yoksulluk ve yoksunluk duygusu çektiğinizi söylüyor her iki tarafında. Ruhsal anlamda da biraz doyumu ulaşmakta güçlük çekiyorsunuz. Parasal konularda da gelirler giderleri karşılamıyor. Bunların hepsi zorluyor. Ama amacınıza ulaşacaksınız, güç elde edeceksiniz. Biraz daha mantıkla hareket edin. Biraz daha akışta kalarak hareket edin. Önemli kararlar almayın. Kader çarkı dönüyor, değişim devam ediyor. Şanslı döneme girilecek ama aklınızdaki insan şu an iyi bir durumda değil. Sanki tuzağa kapatılmış gibi çok fazla korkuları var. Mücadele içerisinde. Peki bu ilişkide nasıl bir bağ var? İlişkinin güzel dönemleri Nisan'la beraber başlayacak. Şu sıralar sorunlu olabilir. Dediğim gibi akışta kalın. Aklınızdaki insana zaman tanıyın. O da biraz kendisini toparlasın. Hadi bu iki kart attı kendini dursun. Neymiş merak ettim.
İkiz alev bağlantısı var arkadaşlar. Bu ayrılık sadece mesafe. Gerçek bir ayrılık değil. Şöyle söyleyeyim. Şu an biraz görüşmeniz kısıtlı olabilir. Ama bu zamanla aşılacak. Çok fazla beklenti içine girmeyin. Zaten yeniden bir araya geleceksiniz. Ama bu beklentilerle ne kendinizi boğun ne de karşı tarafı. Ben burada yasak bir aşk hissetmiyorum ama sanki siz yanlış bir şey yaptığınızı mı hissediyorsunuz? Bakın işte ayrılık dediğim şey bu. Bu kart söyledi. Önemli olan şu an bir adım geri durmak ve kendinizle yalnız zaman geçirmek. Bir bakın, başka şeylere odaklanın. Şu an sadece kendinize zaman ayırın. Zaten yeniden bir birleşme olacak. Ama önce ne istediğinize karar verin. Evet arkadaşlar, açılımı özetleyecek olursak ilişki çok değerli bir ilişki, ruhsal bağlantısı güçlü bir ilişki ama biraz zorlu bir ilişki. Hem mesafeye hem de dış etkenlere dayanan çok fazla etkiler var üzerinde. Aklınızdaki insan sorunlarını, maddi kaygılarını aşmalı ki Nisan ayı, Mayıs ayı gibi ben söz nişan bile yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü aklınızdaki insan size gerçekten o niyetle bağlı, o niyetle geliyor. Sizinle ömür boyu bir birliktelik isteği var. Dilerim en güzellerinde yaşarsınız. Benden bu kadar. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.